Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Oğuzhan'la birlikte bir yere gideceğiz yemek yemeye. Oranın videosunu çekeceğim bugün sizlere. Oğuzhan geldi. Şimdi arabaya binelim. Kamerayı arabaya sabitleyeyim. Arabada görüşürüz. Oğuzhan'ımla buluştuk. <laughs> Şimdi bizim bir tane tanıdığımız bir abimiz var. Romanya'da Bükreş'in göbeğinde bir makarnacısı var. İtalyan makarnası yapıyor. Bu abimizin baba tarafı İtalyan, <laughs> anne tarafı
Suruç.
U- Suruç, Ur- Urfa Siverekli. Evet, şimdi o abimizin yanına, yanına gideceğiz. Makarna yiyeceğiz. Karnımız aç. Saat şu an kaç? Saat iki buçuk. Ha, bizim için akşam yemeği olacak artık. Öyle. Gidelim. Makarnayı bir yiyelim. Nasıl yapıyor makarnayı onları göstereyim. Fiyatları söyleyeyim. Ee, fiyatları bence uygun. Yani benim ne zaman gittik en son? Birkaç ay oldu mu? Yani birkaç ay önce gittiğimizde fiyatları iyiydi. Yani Bükreş için idealdi. Hele ki el yapımı bir makarna. O yüzden gideceğiz. Fiyatlara bakacağız. Tadına bakacağız. İşte Mesut abiyle bir konuşuruz. Kimdirini oradadır büyük ihtimalle ya. Aramadık ama işte o büyük ihtimalle oradadır. Ondan başka şu an kimse yapmıyor makarnayı. Öyle. Gidelim görü- görüşelim kendisiyle. Bakalım Mesut Bey bizi nasıl ağırlayacak. Makarnacıya geldik. Şöyle. Evet, bu arkadaş beleşçilerden bir tanesi. <laughs> Bak vi- videoya çekiyorum seni ha, YouTube kanalı için. Afiyet olsun. Güzel mi makarna?
Felaket.
Neli bu?
Chicken, tavuklu.
Tavuklu. Evet, Mesut Bey de şurada Pasta Bella'nın sahibi, C E O'su, kurucusu. <laughs> İçeri girelim. Mesut Bey.
Biraderim hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun abi?
Pizza eğitimimizle beraber pizza var.
Öyle mi? Ha, sadece makarna değil yani pizza da yapıyorsunuz.
Artık pizzaya geçiş yapıyoruz.
Salut.
Master of Pizza.
Evet, biz biz makarna için geldik. Meğersem pizzaya da başlamışlar.
Pizza, pizza.
Şöyle geniş açıyı alayım. Ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor? Şöyle hazır makarnalar. Daha doğrusu kendilerinin yaptığı ve oraya koyduğu makarnalar. Burada yapıyorlar. Fiyatları da böyle otuz üç lei. Şöyle dışarı çıkalım. Şu an biraz hiç haber vermeden geldik. He?
Chicken tikka masala.
Evet. E, var işte, fırını almışlar. Bilseydim ben içi getirirdim, yapardık. Ustası da varmış. Neyse, şu ortalık biraz sakinleşsin. Mesut Bey'le konuşacağız. Hocam sen onu bunu bırak. Yemek lezzetli mi?
Gerçekten güzel.
He? Bak kuzenin olduğu için söyleme.
Yok yok, alamam.
Daha demin kamera kapalıyken yok işte bolognese yedim, şöyle oldu böyle oldu. Doğru mu? Aşçı arkadaş doğru mu? <laughs> Doğrudur diyor bak.
Hayda.
Haydi. <laughs> Neyse hadi girelim biz de bize bir makarna yap ya.
Ben yemeyeceğim Eren. Ben sadece kahve alırım.
Arkadaşlar mekan şöyle. Mekanın adı Pasta Bella. Ee, Piazza Romana'da zaten gelirseniz bakın şurada zaten bir de baklavacı var. Türk baklavacı, Emre Baklava. Hemen onun karşısında. Zaten şuranın adını yazarsanız şeye, e, Google har- haritalara zaten buranın e, lokasyonunu açıklamalarda paylaşacağım. Gelip yiyebilirsiniz. Makarnaları güzel, eti temiz, helal. Sıkıntı yok. Dediğim gibi kendisi kendisi e, baba tarafı İtalya, anne tarafı Urfa Süvereklidir. Arkadaş şimdi bize güzel bir makarna yapacak. Bakalım hazırlarken yanına gidip videoya devam edeceğiz orada. Arkadaş şimdi başladı bize pişirmeye. Ne pişiriyoruz?
Pollo rosso abi.
Pollo rosso, e, tavuklu, kırmızı domates soslu bir makarna. Şöyle arkadaşlar, geniş açıya geçiyorum. Makarnayı buradan açıyorlar. Taze bir şekilde. Bu şekilde porsiyonluyorlar. Gram olarak koyuyorlar. Mesela şu an alıyor arkadaş benim için. Koyacak oraya. Burada güzel böyle el yapımı makarnalar taze taze gelip yiyebilirsiniz. Fiyatları da gayet uygun. Şimdi ben yeni gördüm. Pizza yapmaya da başlayacaklar. İtalyan pizza. on numara beş yıldız. Ben burada pek durmayayım. Şu an yemeği pişiriyorlar. Yemek masaya geldi mi tekrardan bakalım nasıl bir makarna çıkacak, gelecek karşımıza. Evet, makarnamız geldi. Makarnanın fiyatı otuz üç lei. Gramajını biliyor muyuz ustam?
yüz altmış beş gram.
Evet, bir daha söyleyin.
Ee, makarnanın gramı yüz altmış beş gram.
Evet.
İçindeki soslar hariç ama.
Evet. Yani yani baktığınızda otuz üç liraya Bükreş'te yiyebileceğiniz el yapımı, yani çok on numara bir makarna.
Soslarla birlikte iki yüz.
Bakalım yiyeceğiz ve notumuzu verecek miyiz hocam?
Hocam ver, e, ben çok önceden yediğim için benim notum on.
Bu arkadaş yedi biraz önce, hala karın ağrısı yok. Ben yiyeceğim. Evet, yok şaka bir yana, makarna ben daha önce de yemiştim. Yani maksat zaten Mesut abiyi ziyaret etmekti. Sağ olsun mak makarna da ısmarladı. Bence fiyatı uygun, otuz üç liraya. Dışarıda bir restorana gittiğinizde zaten e, hazır makarna yapıp veriyorlar bu büyük restoranlarda. Burası sadece makarna üzerine olduğu için kendilerini yapıyorlar ama başka bir restorana gittin, makarna sipariş verdin, kırk beş elli liraydan aşağı makarna yok ve makarnalar da normal marketten aldığınız makarnalar yani. Ama burada dediğim gibi el yapımı makarna. Şuradan zaten görebilirsiniz. Daha demin de gösterdiğim gibi makine burada. Kullandıkları unlar burada. Direkt makarna unu kullanıyorlar. Yani normal ekmeklik un kullanıp yapmıyorlar. Öyle. Makarnamızı yiyelim. Ondan sonra nasıl ağırlandığımızı söyleyeceğim size. Abi ben yedim, on numara makarna. Tabağımızı bitirdik.
Gerçekten öyle. Çok lezzetli ve güzel.
Gerçekten mi?
Ama bir dakika, duyulmadı bir daha.
Gerçekten de çok lezzetli ve güzel.
Siz?
Ben ben yemedim ama ben ben de tavsiye ederim.
Tavsiye ederim.
Pardon. Bir daha.
Bolognese, Bolognese bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Bolognese bir şey diyemiyoruz ama yani.
Bolognese, Bolognese ama
Bu arada benim yediğimin adı neydi ya?
Pollo rosso.
Evet, kendisi eski Pastabella çalışanı, C E O'su ve kurucu ortaklarından.
Çok güzel.
ayrıca buradaki müteahhit.
Evet, şu an sadece kar payını almak için geldi.
Pasta müteahhit.
<laughs> Makarnasını yedi. Şimdi şimdi çanta neredeydi ya?
Bagaja geldi.
Şurada para çantası. Evet, arabada şey Golf dört. <laughs> Hani zengin olduğu belli olmasın diye.
seksen beş model.
Biz burada bitirelim arkadaşlar. Mesut abi biraz yoğun. Normalde muhabbet edecektik, sohbet edecektik ama şurada kendisi şu an e, bir pizza ustası çağırdı. Pizza öğreniyor. E, burada makarnanın dışında pizza da yapmaya başlayacak. Yoğun. Bir dahaki videolarda muhabbet sohbete geldiğimizde konuşuruz. Dediğim gibi makarnası çok güzel. Gelip denemenizi tavsiye ederim. Yeri Piazza Romana'da Pasta Bella olarak yazarsanız zaten şu şekilde Google haritalarda bulursunuz. Ben bulamayacak arkadaşlar için açıklamalara açıklamalara linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala e, abone olmayı unutmayın. Yorum atın. Beğeni atın. E, böyle işte e, kurucu ortaklarla birlikte oturuyoruz aynı masada. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bir de bir